Davaya gizli tanık olarak müdahale olacak baban. Ve tam tanık koruma programına soktuk.
Görüşebilecek miyiz?
Çok sık görüşemeyeceksiniz çünkü yerini yine değiştirebiliriz. İstanbul Emniyetinden güvendiğim, tanıdığım polisler koruyacaklar babanı. Başkomiser Ali, İstanbul Organize'den. Kendisini uzun bir süredir tanırım, severim. Yani Köstebeği bulana kadar durum böyle.
Eğer teşkilattansa yeni biridir. Buraya yeni tayin olmuş isimlere yoğunlaşacağız. Ben dışarıda bekliyorum savcım.
Tamam. Bu fotoğraflarda dikkatini çeken bir şey var mı?
Ahmet de gelmiş cenazeme. Ne söyledi sana?
Başsağlığı baba. Öyle.
Ahmet benim sağ kolumdu. Şimdi Halil Sadi'nin yanında. Yani en kolay harcanacak adamlardan bir tanesi. O yüzden yollamışlardır cenazeye. Sana daha önce yanaştı mı bu?
İstanbul'dan sonra ilk baba. İlk yani. Benim artık savcının yanında kalmamda diyorum bir sebep yok yani, abes olmaz mı? Daha çok şüphelenmezler mi bizden baba?
Yok, bir şey olmaz. Prosedür icabı yanında tuttuğumu düşünürler. Bizim bu kurduğumuz oyuna ikna oldular mı ondan da emin değiliz daha. Onu bekleyip görmemiz lazım. O yüzden sen şimdi daha az hareket edeceksin. Ortalıklara çok görünmeyeceksin. Kendini gizli tutacaksın. Biz bu içerideki sızıntıyı bulduktan sonra oturur durum değerlendirmesi yaparız tekrar. Şu anki önceliğimiz bizim Köstebeğin kim olduğunu bulmak. Tamam. Siz şimdi oturun vedalaşın. Ben ineyim bir Ali ile konuşayım. Aşağıda bekliyorum seni.
Başsağlığı. Öyle yani, başka bir şey.
Tamam mı? Bak buradaki güvenliği üst seviyede tutalım. Kuş uçurmayalım, tamam mı? Hadi sen yerine geç. Sayın savcım, emrettiğiniz gibi cenazedeki şüpheli bağlantılı kişileri takip altına aldık.
Tamam.
Ahmet Tunalı isimli şahıs Çeşme gişelerinden saat on altı on sekizde giriş yapmış.
on altı on sekiz. Hemen bizim arkamızdan yani.
Doğrudur. Gözaltına alalım savcım.
Yok. Almayın. Almayın. Aksine rahat bırakın adamı. Bir bakalım ne yapacak. Siz de ama fiziki takipte kalın sürekli. Yanına ekip desteği falan alma, peşinde kal. Tamam. Çünkü tesadüf olamayacak kadar hızlı gelmiş peşimizden.
Temas kurmasını mı bekleyelim?
Evet, temas kurmasını bekleyeceğiz. Selçuk Taşkın doğru söylüyor yüksek ihtimalle. En zayıf halka bu adam. Köstebek'le de bu adam temasa geçecek. Öyle düşünüyorum.
Anlaşıldı savcım.
Bizim kozumuz bu olacak yani. Ahmet Tunalı. Bakalım niye geldin, kimle görüşeceksin göreceğiz.
Kimden bahsediyorsun savcım?
Hadi geç arabaya.
Oğlum kusura bakma ya. Vallahi bizim yüzümüzden belki de hayatının en zor gününü geçirdin. Baban istedi böyle olmasını ama işte. Yalan yok yani, ben de engellemedim.
Yok yok savcım. En zor günü bugün değilmiş yani, onu anladım.
Bak şimdi şunu baştan konuşalım o zaman. Hani cenazede söylemedin, efendim yolda söylemedin, orada söylemedin, burada söylemedin falan muhabbetine girip bağırış çağırış yaşanacaksa şimdi yaşayalım. Bence eve taşımayalım.
Yok yok merak etme. Benim hakkım helal sana ya savcım. Harbi diyorum. Zaten babam da söyledi, baksana cezayı kesmiş bize. Senlik bir şey yok yani.
Hak ettiğini mi düşünüyorsun?
E hak ettim, sonuna kadar hak ettim tabii canım yani. Senin kestiğini, babamın kestiğini hak ettim tabii.
O kadar yüklenme oğlum kendine. O kadar yüklenme ama baba kaybetmenin ne demek olduğunu anladın yani değil mi sonunda? Tayinimi buraya istedim ben. Artık ailemden uzak kalmak istemiyorum. Bu boşanma meselesine de pek alışamadım. Hani nasıl konuşayım da bilmiyorum.
E ben artık bu denklemden çıkayım savcım. Harbi diyorum, üzülüyorum seni böyle gördükçe. Ya çıkayım gideyim. Belki sen de ne bileyim Canan Hanım'la tekrar eski huzuruna kavuşursun. Kesin kesin öyle olur çünkü bu kavganın sebebi benim savcım, yapma.
Oğlum bir yeter daha yeter ya yeter. Bu tayin meselesi aramızda, tamam mı?
Tamam tamam.
Kimse bilmiyor.
Tamam.
Yani şimdilik kimse bilmiyor. Ben uygun bir anda söyleyeceğim onlara.
Tamam savcım, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.